Devam ediyoruz arka plana kaldığımız yerden. Farah Uçucu bizim editörlerimizden, A Haber editörlerinden.
Merhabalar, iyi yayınlar herkese.
Teşekkür ediyoruz Ferah'cığım. Şöyle birazcık alalım seni.
Tamam.
Farah çok iyi Arapça konuşuyor, çok iyi İngilizce konuşuyor. Dedik ki biraz yabancı kaynaklara da bakalım, diğer televizyonlara da bakalım, El Arabiye'ye bakalım, El Kahire'ye bakalım.
Hı hı.
Müzakerelerin merkezi Kahire'de neler konuşuluyor televizyonlarda, mesela neler anlatıyorlar şu an.
Tamam.
Bu hangi kanal?
Şu an biz El Arabiye'deyiz. İlk önce Türkçemin sıkıntılarını affınızı diliyorum.
El Arabiya'dayız.
Anlatacağım kadarı anlatmaya çalışacağım size.
Gayet net anlatırsın.
Çok güzel konuşuyorsunuz.
Çok güzel.
Tamam. Şu an evet.
Duyabiliyor musun sen Farah'cığım?
Şu an bakayım ne diyordu.
Sen dinle. Biz de merak ediyoruz. Zaten
هذا استكمال للجهد الجيد الذي قامت به مصر كوسيط حقيقة من أجل التوصل إلى هذا الاتفاق وقف إطلاق النار، وبنفس الإطار من أجل الحفاظ على قطاع غزة في مكانه الطبيعي كجزء أساسي من الدولة الفلسطينية،
Şu an ateşkesle ilgili konuşuyorlar ve onların gelişleri için bu anlaşmayı ve ateşkese varmak için nelerle konuşacağımı söylüyor.
نعم.
من الأرض الفلسطينية المحتلة، كي لا تفتح شهية آخرين من أجل وضع يدهم على قطاع غزة بأن لقطاع غزة أهله وأصحابه وإدارته وحكمه وكل هذه التفاصيل.
Bir saniye, soru soracaklar şimdi ona galiba.
نعم. ماذا عن
Tamam, bir saniye sorulara bakalım. Şimdi
burada ne yazıyor Farah?
يعني الاجتماع الذي
KJ'sinde ne yazıyor?
bir
Onları
سيعقد بالقاهرة؟
saniye.
ses net olarak gelene kadar.
Şu an Kahire'deki olacak anlaşmaları soruyor.
يعني أنا لست جزءا من
Onlarla ilgili ne olacak?
Hala devam ediyor müzakereler.
الفصائل الفلسطينية لكي أقول أني
Bu altta ne yazıyor?
Tamam. Ha.
أعلم ماذا سيكون شكل هذا الاجتماع، ولكن هذا
لكن هناك دعوة لمنظمة التحرير أيضا.
Şimdi bizim kuvvetlerimizin saldırılarına karşısında neler olacağını söylüyor.
نعم، لكن هذا لن يكون الاجتماع الأول حقيقة بين فصائل منظمة التحرير الفلسطينية وبين تلك الفصائل غير المنضوية تحت المنظمة، ولكن بشكل عام أعتقد أن هناك أهمية كبيرة، ولكن ما هو أهم التركيز الآن كيف بالإمكان وقف إطلاق النار بشكل صحيح وتثبيت كل القضايا التي غير الواضحة في خطة الرئيس ترامب من أجل
İki unsurlarını anlatmalarını istiyorlar ateşkesinde. Genel olarak diyor çok büyük bir o ateşkesi nasıl durduracağımızı doğru bir şekilde ona spotlight koymamızı istiyorlar diyorlar. Ve
Ona destek
أن
Trump'la ilgili
vermemizi.
نضمن ألا يكون هناك شهية مفتوحة من
onun Trump'ın açıklamalarını için söylüyor.
Yani diyorlar ki bu saldırıları önce nasıl durduracağız, ateşkesi nasıl sağlayacağız?
أجل اقتطاع قطاع غزة خارج فضائها الطبيعي الفلسطيني.
طيب، كيف
Hı hı, tamam.
Buna odaklanmamız gerekiyor Arap televizyonları.
يعني يشكل هذا الاتفاق خارطة طريق نحو حل الدولتين، نحو حل سياسي حقيقي للموضوع الفلسطيني؟
Bu anlaşmanın nasıl bir yol çizeceğini iki devletlerin arasında söylüyor.
كيف ستستثمرون اليوم كسلطة فلسطينية؟
Soruyor bunu spiker.
Evet, evet.
Burada ne yazıyor Farah'cığım altta KJ'de?
يعني في واقع الأمر نحن نرى بأنه يعني ما وصلنا إليه اليوم هو الشيء الذي كنا نعمل عليه منذ سنتين، منذ بدء العدوان الإسرائيلي على الأرض الفلسطينية المحتلة على قطاع غزة وحرب الإبادة، ولكن
Şu an İsrail'in askerlerinin iki bölgede Gazze'yi orada olduklarını söylüyor.
İki bölgede İsrail
الغائب الوحيد هو الجهة
Evet,
askerleri hala varlığını
التي تستطيع أن
evet.
sürdürüyor yazıyor.
تفرض على
Yani diyor ki
Aynen öyle.
إسرائيل وقف إطلاق النار.
El Arabiya henüz çekilmiş değil İsrail askerleri.
الجهة الآن نضجت وجاءت بخطة
Nerede bulduğu yazıyor mu?
Efendim?
متكاملة،
Yok, tam olarak nerede
Nerede oldu?
Nerede onu?
bulunduğunu
İki
بأن هذه
yazmıyor. Şu an iki bölgede
bölgede bulunuyor yazıyormuş.
بسبب الزخم الدولي.
söylüyorlar.
الذي شكلوا مؤتمر نيويورك والإعلان الذي صدر عن هذا المؤتمر والذي تحدث بكل وضوح عن خارطة طريق مباشرة نحو حل الدولتين وفي القلب منه الدولة الفلسطينية.
Ve şimdi bir açıklama gelmiş Filistin'in dışişlerinden.
Hı hı.
لذلك من المهم ربط خطة الرئيس ترامب بالمسار الصحيح الذي تولد عنه زخم جاء به اعترافات
Söylüyor ki bu savaşın durması bizim asıl hedefimiz 2 yıldan beri. Yani onu söylüyorlar.
Filistin Dışişlerinden gelen açıklama 2 yıldır biz bu saldırıların durmasını
دولية دولة فلسطين، والإعلان وما صدر عن الإعلان من العديد من القضايا
Durmasını istiyoruz.
hedefliyoruz, bunu
العملياتية
Evet.
istiyoruz diyor.
باتجاه تنفيذ حل الدولتين القائم على إنهاء الاحتلال الإسرائيلي.
Tamam.
لذلك هناك خطة موجودة.
Şu an bir plan var diyor.
طيب، بحسب خطة
Hı hı.
Ve Trump'ın planlarına göre diyor,
ترامب دور السلطة لن يكون داخل القطاع قبل 3 إلى 5 سنوات. بهذا الوقت ماذا ستفعلون كدولة فلسطينية؟
ne yapacaksınız bu süreçte Filistin olarak, Filistin ülkesi olarak diye soruyor.
يعني في واقع الأمر لم نرى أي جداول زمنية في خطة الرئيس ترامب، لذلك نحن نقول أن الواضح الوحيد كان في الخطة هو وقف إطلاق النار والإفراج عن الأسرى وكذلك منع التهجير القسري وإعادة بناء غزة.
Ve şu an belli bir zamanımız yok diyor Trump'a göre ama tek planımız ateşkes ve rehinlerin serbest bırakılmasını olmasını ve Gazze'nin tek yeniden bina inşa edilmesini
هذا كان واضحا. كل ما تبقى هو بحاجة إلى العديد من التفاصيل بما فيها
Hı hı, hı hı.
söylüyorlar.
الحكومة أو دعني أقول إدارة التكنوقراط في قطاع.
İlk aşamada Gazze'nin yeniden inşa edilmesi, esirlerin bırakılması. Şimdi El Kahire televizyonuna geçiyoruz.
Şimdi
نرى أن هناك بدأت روابط تطلق في قطاع غزة للمواطنين بإعادة التسجيل حتى يتم استعادة آليات التوزيع السابقة التي هي كانت على الأقل تصل معظم
Bakalım orada ne konuşuyorlar.
şu an aynı şekilde ateşkesin için söylüyorlar ve yazacaklarını okuyacağım.
المواطنين في قطاع غزة، وكانت طبعا وسيلة تمنح خط الأمان لكثير من العائلات، لأنها في فترة من الفترات كانت هي المساعدات الوحيدة التي
Evet, şu KJ'de ne yazıyor? Onlar ne diyorlar?
ABD o asıl unsuru, bu ateşkesin planının devam etmesini için ABD asıl bir unsur olduğunu
يمكن تسليمها للمواطن في ظل أنه لم تكن هناك بضائع في السوق المحلي أو كان هناك
Asıl unsur ABD burada
söylüyorlar.
أسعار باهظة الثمن لا يستطيع المواطن توفيرها.
asıl
Ve Trump'ın planlarından biri yardımların girmesine yardım etmesini açıklama yazmışlar orada.
عليها طبعا على الأكيد هذه المؤسسات لديها خطة عمل، وهي أعلنت ذلك في الأيام السابقة أنها لديها الجهوزية الكاملة لاستئناف عملها، لكن يبقى
yardımların girişi.
Evet, bunun
Trump'ın
التحدي فقط أنه في مدينة غزة هناك الكثير من المقرات التي
Fransa'nın Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasıydı az önceki söylediklerimi ABD ile ilgili.
Fransa Dışişleri Bakanı da bir an evvel yardımların girişinin başlaması gerektiğini söylüyor.
دمرت، وعليهم يعني بحث آليات جديدة حتى يستطيعوا التوزيع
Bu konuşuluyor El Kahire
Ben Gvir'in de bir
بطريقة عاجلة
televizyonunda.
açıklaması var Trump'ın için diyor.
إلى كل مواطنين قطاع غزة الذين ينتظرون أيضا هذه المساعدات يعني بشكل عاجل.
Benim diyor kırmızı bir çizgim var Trump için bu yardımlarla ilgili. Ve
كيف يمكن التعامل مع الأزمات النفسية والاجتماعية التي خلفتها الحرب، خصوصا بين الأطفال والنساء الذين فقدوا أسرهم أو منازلهم؟
şu an bir soru soruyorlar kendisine. Bu savaşın bıraktığı psikoloji ve bıraktığı etkisi nasıl bir...
Nasıl kalkacak orada?
أنا بكل صراحة أقول أنه لعله
Muhtemelen Filistinli bir konuk var
Ve
التحديات النفسية هي التحديات الأكبر،
değil mi?
diyor ki en büyük challenges bizim ölümlerin ve cesetlerin görmeklerinden sonra bu kolay bir şey olmadığını hepimiz biliyoruz ve bütün Filistinlilerin
بداية لأنه رقم واحد جميعنا كآباء وكمقدمي خدمات صحية وكبشر عانوا كل هذه المعاناة، لم نكن نسمح لأنفسنا بالبكاء طويلا وكنا نحاول أن نتصنع القوة من أجل يعني على الأقل أمام أبنائنا وزوجاتنا وأحبائنا أننا صامدون وأن المعركة هذه ستنتهي وأننا إن شاء يعني ونتمنى الخير للجميع.
Yani hatta ağlamayı bile şeyimiz olmuyor. Ağlamamak için kendimizi o kadar tutuyorduk ki eşlerimiz, çocuklarımızın onları bizim güçlü olduğumuzu göstermek için gözyaşlarımızı bile göstermiyorduk.
لكن هذا الوقت الذي سيتم فيه إيقاف النار حتما يعني يجب أن نبكي حتى لا ننهار من داخلنا، يعني يجب أن نفرغ، يكون عندنا هذا التفريغ النفسي يبدأ بالبكاء ونستيقظ أمام الواقع الذي ينتظرنا.
Ama diyor şu an ateşkes olduktan sonra artık ağlamaya vaktimiz geldi. İçimizdeki o tuttuğumuz gözyaşların dışarıya vurma zamanı geldi diyor. Ve gerçeklerin önünde uyanmamızın zamanı geldi.
انتهاء العدوان لا يعني انتهاء المعاناة وانتهاء المأساة.
Ve bu ateşkes olması bizim yaşadığımızın şeylerin sona geldiğini anlamına gelmiyor diyor.
أمامنا يعني جراح لا تلملم بصراحة. بعضنا سيستيقظ، سينهي بكاءه ويستيقظ ويرى أن غزة وقطاع غزة وبيته كان الذي كان حاضنة الأمان له ولعائلته، وكانت جدران الحب داخل هذا البيت، قد لا يجد هذا البيت، فسيبدأ يعني يتأمل ما هو
Çünkü yaşadıklarımızın herhangi bir şeyin onu durduracağını sanmıyorum diyor. Bizim üstümüze bırakıldığı psikolojimiz ve yaşadığımız travmalarımız herhangi bir şey bunu durdurmayacak.
Dönem bir Filistinli ile konuşuluyor.
الواقع الذي يراه. بعضنا الآخر يعني مدينة غزة لم نعد نراها إلا بالصور، بعضنا سيبكي حتى
Öyle bir mücadele içindeydik ki bizim ağlamak gibi bir lüksümüz yoktu. Çocuklarımıza güçlü görünmek
Gazze'yi artık
يصل ويعرف أنه
zorundaydık diyorlar.
sadece fotoğraflardaki gibi görüyoruz ve herkes şu an
فقد الكثير من أبنائه أو من أحبائه ومن أصدقائه، وعليه أن يلملم مثل هذه الجراح.
ailesinden ölümlerinden sonra nasıl ayaklarının üzerine duracaklarını göreceğiz diyorlar ve bazıları diyor kendilerini toplamaya çalışacaklar.
فسنأخذ وقتا طويلا في لملمة هذه الجراح. جزء منا على الأكيد سينهار أمام هذا الضغط النفسي، وجزء سيحاول اللملمة وينقذ نفسه لأنه يأمل في أن يكون هناك مستقبلا أكثر إشراقا في قطاع غزة للمواطنين بعد كل هذه المأساة التي عشناها.
Diğer bölüm diyor onları artık yapamayacaklar yani o acıların sonra.
Evet.
نحن لا نزال بحاجة إلى الهدوء والسكينة والطمأنينة من أجل أنفسنا، والكل يعرف
Biz hala diyor sakinlere ihtiyacımız var
İşte bu
ve
أننا أمام ماض بلا
görüntüler
yardımlara hala da ihtiyacımız var.
ملامح وأن ماضينا أصبح في طي الذكريات،
Peki. Peki
Ve
لكن جميعنا يحاول أن يبني هذا المستقبل الجديد مع انتهاء هذا العدوان، ولعله يستمر هذا الأمل الذي لا نريد أن نفقده حتى نبني حياة جديدة.
Farah'cığım. Yani şu an bir ateşkes oldu. Tamam, yardımlar girecek ama El Kahire spikeri diyor ki siz bu psikolojik enkazı nasıl kaldıracaksınız?
أنا أشكرك شكرا جزيلا، كنت معي من مدينة غزة
Yani
Evet.
دكتور بسام زقوت، مدير جمعية الإغاثة الطبية في قطاع غزة.
çok büyük bir inanmışlık, çok büyük bir teslimiyet ve iman vardı bir yandan da, değil mi?
Aynen öyle.
Gazze'lilerin
O.
قال مندوب فلسطين لدى الأمم المتحدة
söylemlerinde yapılan röportajlarda, teşekkür ediyorum Farah'cığım bu arada.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
رياض منصور أن اتفاق
Ya bu kadar travma, asıl şimdi
Ve biz çok...
إنهاء الحرب في غزة
travma başlıyor.
Asıl şimdi başlıyor.
حظي
Yani
Belki de o enkazı ilk
Aynen öyle.
asıl o enkazların altındakileri çıkardıkça, yani bir sürü mesela bugün istatistik yayınlandı, 7 tane şey bulmuşlar, toplu mezar bulmuşlar mesela.
kez görecekler. Evet.
Hı hı.
Şimdi 7 belki 70 olacak.
Hı hı.
Yani bunlar hakikaten yürek dayanmaz. Bunlara nasıl dayanacaklar? Allah yardımcılar olsun.
Şimdi belki de ilk kez o fotoğrafı görecekler diyor ya, öyle bir mücadele içindeydik ki biz onu görüp üzülebilecek durumda değildik. Hep moral vermek zorundaydık ailelerimize.
Hı hı. Evet.
Şimdi bundan sonra onu göreceğiz diyorlar.
O tuttukları gözyaşları şu an ancak çıkartabilirler.
Belki yıllarca unutulmayacak bir yas tutulacak yani.
Aynen öyle.
Allah yardımcıları olsun. Şimdi bir Atay'a gidelim önce.
Tabii.
Sonra biz ne anlatıyoruz, ne konuşuyoruz? Bu ateşkesten kasıt nedir? O geri çekilme planı işte Mete Bey az önce anlattı ama zihnimizde canlansın. Onları konuşacağız. Buradaki son durum ne? Bir karar çıktı mı Ata? Kabineden bir açıklama geldi mi?
Henüz gelmedi ama o aşırı sağcı bakan Itamar Ben-Gvir'in bir açıklaması var. Dedi ki Başbakan bana Hamas'ı bitireceğini söyledi. Eğer öyle olmazsa dedi hükümeti dağıtırız şeklinde bir tehditkar ifade kullandı. Zaten onun tavrını herkes biliyor. İsrail kamuoyu da biliyor. Türkiye kamuoyu da çok yakından biliyor. Dolayısıyla şu an itibariyle onun yaptığı açıklamaların çok da fazla bir hükmü yok. Onu söyleyelim. Dediğim gibi o kabineden bir şekilde bu ateşkes kararı çıkacak. Halen devam ediyor. Saat işte 22 civarında başlayacağı da söylendi ama ben yarım saat önce gelen o son dakika bilgisini paylaşmıştım. Güvenlik toplantısı bitti. Kabine toplantısına geçildi. Bakalım kaç saat sürecek? Çünkü İsrail Elikanlı Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun dert anlatması gerekiyor. Bunu kabul ettirmesi gerekiyor. Dediğim gibi kaç saat süreceğini de bilmiyoruz ama Hamas kanadından o açıklama yapıldı. Az önce siz de paylaştınız. Artık ateşkes yürürlüğe girdi diyor. Herkes bu şekilde açıklama yapıyor ama bunun henüz sahaya bir yansıması yok, olmadı. İşte gün boyu Gazze'de katliam vardı, bombardıman vardı. Özellikle topçu atışlarıyla. Yarın sabah ne olacak? Yani bugün bir karar çıkarsa yarın sabaha Gazze nasıl uyanacak? Onu da bilemiyoruz. Çünkü İsrail önüne bir 24 saatlik daha dilim koydu. Yani o kabine toplantısı bittikten sonra alınacak kararın üzerine bir 24 saat daha eklendi. Böylelikle de bir zaman kazanmış olacak anladığımız kadarıyla İsrail. O 24 saatte ne olacak, ne bitecek bunu da hiç kimse bilmiyor. Sonraki süreç tabii ki rehine takası. Ya bunlar bir şekilde olup gidecek. Yani şu 3-4 gün içerisinde rehine takasları yapılacak, esirler alınacak, ateşkes ilan edilecek ama sık sık dile getirdiğimiz konu artık insanlar 2 yıllık süreçte Gazze'de Filistinliler açlığa mahkum edilmiş durumda. Bir an önce bu kapıların açılması lazım ve yaklaşık 600 civarında, çünkü oradaki insanların insani şekilde yaşayabilmesi için en az 600, 500-600 civarında yardım tırının girmesi gerekiyor. Aslında en önemli konu bence ve en azından vicdan sahibi insanlar için en önemli konu bu gibi görünüyor şu anda.
Abdülkadir Bey.
Çekilmeyecekler de ona gerekçe oluşturuyorlar gibi anladım ben. Yani Hamas'ın dağıtılacağını bir gerekçe olarak kendisine kullanıyor. Sen öyle anladın mı?
Yani bugün o sınır hattında dolaştığımızda bir çekilme var. Yani asker azaltılıyor. Çünkü birçok asker çıkışı gördük. Hatta İsrail basını da bir tane bir kapının birisinde, çünkü 5 kapı var Gazze'yi çevreleyen, İsrail'den Gazze'ye açılan, öyle söyleyelim. Oradan asker çıkışları vardı, ne bileyim tankları gördük, tanklar çıkıyordu. Bir çekilme var, evet.
Yani bu biraz enteresan değil mi?
Var ama ben gibi
Yani iyi bir şey de hani daha kabineden henüz bir karar çıkmadan bu çekilmenin bu şekilde olmasını nasıl yorumlamak lazım?
Ama gün içerisinde zaten İsrail ordu sözcüsü açıklama yapmıştı hocam. Yani kısmen çekilmeye başlamış demişti. Ama yani biz gün boyu yayınlarımız hep şunu söyledik. Hani bu ne periz, bu ne lahana turşusu derler ya. Bir taraftan askerler çekiliyordu, bir taraftan da bombardıman devam ediyordu. Anladığımız kadarıyla herhalde son görülecek işleri mi kaldı artık? Yani ne gibi bir bahane sunacaklar? Çünkü İsrail ve Netanyahu yani bir dediği bir dediğine tutmadı bugüne kadar. Bunu biliyoruz.
Bir 10 dakika önce vurdu.
Şu anda söyledikleri, evet işte yani
Sabra'yı vurdu, evet.
Boşa bombalama.
ki
ben size soracaktım.
10 dakika önce
Gazze'yi vurmaya devam ediyor mu hala?
yarın da belki vurmaya devam edecek.
Evet.
4 tane maalesef hayatını kaybeden en az kişi var. En az 10 yaralı var. Gazze güneydoğusunda Sabra bölgesi vuruldu İsrail tarafından.
Mesela bu ne anlama gelir? Yani son ana kadar ne yapmaya çalışıyor? Yani ne yaparsam kâr diye mi bakıyor?
Belki de o 24 saatin üzerine başka bir şeyler daha ekleyecekler.
Yoksa başka bir planı mı var? Ya yeni bir süre daha ekleyecekler dedin az evvel.
Çünkü orada bir 24 saatlik bir dilim var. Belki de diyecek ki işte Hamas bize sapan taşı attı, ateşkesi ihlal etti diyecek. Belki de o 24. saatte belki de bu şekilde gelişme olacak.
Benim edindiğim bilgi 5 günlük zaman çizelgesinde bir kayma olacağı yönünde. Çünkü 5 ila 15 tane cesedin tam yerinin nerede olduğu konusunda Filistinli hareketler arasında bir araştırma var. Ve tam yerleri, sayıları da bilinmiyor.
Tespit edilemiyor.
Bazıları İsrail ordusunun bulunduğu yerlerde, bazıları da İsrail'in Gazze'de desteklediği Yaser Şebap isimli bir işbirlikçi örgüt var.
Toplam 28 ceset var.
Hı hı.
Onların genelde İsrail ordusuna ya da yerleşimlerine yakın alanlarda konuştular. Onların aralarında kalmış olabileceği yönünde bazı fikirler var. Yani bu araştırma, saha araştırması yapılmadan teslim edilmeleri mümkün değil.
Ama çok yani zor değil mi? Teknik imkanlar çok az. Bunun bulunabilmesi için hala saldırılar devam ediyor. Enkaz altında nasıl arama kurtarma yapacaklar?
Evet.
Şimdi bir Ata'ya teşekkür edelim müsaadenizle. Ata çok teşekkür ediyorum. Yeniden sana bağlanacağız. Oradaki son durumu alacağız. Özellikle de kabine toplantısı sona erdikten sonra ama şimdi akşam Biz yayına girmeden yaklaşık bir saat evvel Donald Trump Beyaz Saray'da bir açıklama yaptı. Beyaz Saray'da İrfan Sapmaz var, bizi bekliyor. Şimdi Tel Aviv'den Washington'a uzanalım. Donald Trump'ın o açıklamalarını da takip etti İrfan. Erdoğan inanılmaz bir iş çıkardı. Kişisel olarak çok doğrudan da ilgilendi. Hem Erdoğan'a, Türkiye'ye, Mısır'a, Katar'a çok teşekkür ediyorum dedi Donald Trump açıklamalarında, değil mi İrfan? Nasıl yankılandı bu açıklamalar?
Çok doğru. Merhabalar. Evet.
Diğer başlıkları neydi açıklamalarını bir de seni dinleyelim.
Evet, bu sırada arkamda da tören ekibini görüyorsunuz. Finlandiya Cumhurbaşkanı Alexander Stubb şu anda şu dakikalarda girmek üzere Beyaz Saray'a ama bundan hemen önce bir kabine toplantısı vardı. Donald Trump kabine toplantısı sırasında açıklamalarda bulundu. Tabii özellikle günlerden bu yana Gazze Barış Anlaşması ile ilgili sürekli mesajlarını veriyordu. Ve dün de son açıklamalarını yapmıştı. Bugün de yine açıklamalarını tekrarladı. İşte diyor ki pazartesi ya da salı günü Gazze'deki Hamas'ın elindeki esirlerin bırakılmasını bekliyorum diyor. İşte İsrail ve Hamas'ın Gazze'deki ateşkes ve esir takası içeren planının ilk aşamasını kabul ettiğini söylüyor. Ayrıca bu ilk aşamanın kalıcı ve sağlam bir barışın temeli olacağını umduğunu vurguluyor. Mısır'da anlaşmanın imza törenine katılmak üzere gitmek niyetinde olduğunu belirtiyor. Zamanlamanın detayları hala netleşmemiş olsa da tabii Beyaz Saray'ın Mısır'daki işlemler için hazırlık içinde olduğunu da belirtiyor. Yani Beyaz Saray şu anda Susie Wiles, Beyaz Saray'ın patronu, idari işlerin patronu bir hazırlık aşamasını sürdürdüğünü anlıyoruz buradan ama net değil. Pazar günü orada olacak ama belki büyük ihtimalle cumartesi günü de Mısır'a geçebilir ama şu ana kadar henüz daha açıklanmış bir şey yok. İşte bu anlaşmanın Gazze'de savaşa sona erdireceğini ve kalıcı barış için bir adım olduğunu belirtiyor. Bu arada tabii Amerikan ana akım medyasının da gündeminde malum işte CBS News Trump'ın kabine toplantısı yaptığı açıklamaları belirtirken esir bırakma zamanlaması, imza planı, barış vurgularına değiniyor. İşte Reuters anlaşmanın şartlarını ateşkes, esir takası, kısmi çekilme ve Trump'ın görüşlerini belirtiyor. ABC News Trump'ın barışçılık rolü uluslararası örgütler bağlamında açıklamalarını analiz ediyor kısaca. Ama tabii Donald Trump'ın üzerinde durduğu en önemli konulardan birisi hiç şüphesiz Sayın Cumhurbaşkanı sık sık vurguluyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın rolünün altını sık sık çiziyor. İşte diğer ülke liderlerinin sadece ülke ismini şeklinde dile getirirken Türkiye ile ilgili direkt Sayın Cumhurbaşkanı'nın ismiyle başlıyor. O açıdan ve bir an önce bu işi hızlandırmak istiyor. Dünden bu yana yapılan tüm açıklamalardan anladığım bu işi bir an önce hızlandırmak ve dolayısıyla işte pazar günü İsrail'e giderek bir anlamda ödüllendirmek istiyor Netanyahu'yu. Neden ödüllendirmek istiyor? Bir an önce barış anlaşmasını baltalamadan, provoke etmeden ve barış anlaşmasını tamamıyla bozmadan Çok kibar bir şekilde işte onu sürekli olarak övüyor. Bibi diyor, biliyorsunuz Netanyahu'nun takma adı.
Hı hı.
İşte Bibi diyor, sesleniyor Beyaz Saray'dan. İşte evet, sana karşı dünyada bir takım tepkiler vardı ama biz bunu tekrar toparlayacağız. Sen merak etme diyor. İşte ben oraya geleceğim diyor. Yani korkuyor işin açıkçası. Donald Trump bu barış anlaşmasını Netanyahu'nun kesinlikle kesinlikle Netanyahu'nun bu barış anlaşmasını provoke edip bir türlü bundan vazgeçebileceği yönde çok ciddi endişeleri var.
Cayırcağından korkuyor değil mi İsrail'in? Ama İrfan sanki biraz da şey gibi de konuşuyor.
Tabii
Yani Gazze diyor yeniden inşa edilecek diyor. O bölgedeki ülkelerin katkısıyla hatta öyle zannediyorum Körfez ülkelerine atıfta bulunarak, yani kaynakları çok büyük diyor. Onların kazandıklarının yanında çok küçük bir kısımla Gazze yeniden inşa edilebilir diyor. Bu yaptığı açıklamalarda, bugün Beyaz Saray'da yaptığı açıklamalarda. Aslında bir yandan da bu kararların yürürlüğe girebileceğini, sahaya yansıyabileceğini inancını da daim tutuyor gibi de bakarsak, ama hep diyorsun biz şüphe var.
Donald Trump'ın evet Merve, Donald Trump'ın hiçbir şüphesi yok. Ben bu şüphe derken Netanyahu'nun bu işi bozmak isteyeceğinden korkuyor. Donald Trump'ın bu barış anlaşmasından hiç şüphesi yok ve bunu bitirmek istiyor. O anlamda çok ciddi bir şekilde alttan alıyor. Netanyahu'yu pohpohluyor sürekli. Üzerine gitmiyor. Bir tarafta da tabii içeride de sürekli Donald Trump'ın üzerinde İsrail lobiler üzerinden de bir baskı var. O anlamda da bu işi bitirmek istiyor. Senin söylediğin gibi, ama bunun finans işlerine hiç şüphesiz işte Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar gibi Arap ülkelerine yükleyecek. En son gittiği ziyareti biliyorsunuz 5 nokta, kendi deyimiyle 5.2 trilyon dolarlık bir anlaşma yapmıştı. O açıdan da şimdi yani işte Netanyahu'nun Katar'ı vurmasının arkasından Arap ülkeleri çok çekindiler ve korktular. Eğer Donald Trump'ın bizzat Donald Trump ailesinin bu kadar özel ilişkileri, özel ticari anlaşmalarının olduğu bir Katar'ı İsrail Donald Trump'a karşı vuruyorsa bu çok ciddi bir soru işareti oluşturdu.
Evet.
Onun için Donald Trump bunu da bir taraftan toparlamaya çalışıyor.
Prestij kaybını da.
Ama kafasındaki finans, evet, kafasındaki finansı hiç şüphesiz Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar gibi ülkelerden toparlayacak Donald Trump. Onun için de şimdi bugün Perşembe günü, önümüzde son 2 gün kaldı. O açıdan da pazar günü İsrail'e gittiği zaman oradan Kudüs'e geçecek hiç şüphesiz. Knesset'te bir konuşma yapacak. Yani Netanyahu'yla gidip orada bizzat kendisi Netanyahu'yla birlikte bir açıklama. Şu anda Alexander Stubb'ın ekibi gelmeye başladı. Birazdan da Trump arkamda gördüğünüz yere çıkar zaten kapıya, Oval Office'ın kapısına. Yani bunu bir an önce gidip Netanyahu ile orada bir kez daha yan yana gelerek tüm dünyaya işte bu bakın bunu Netanyahu başardı, biz başardık diyerek Netanyahu'yu bir şekilde pasifize etmeye çalışıyor. İşin açıkçası ne anlamda?
Yani sanırım çok da haksız değil. Şimdi Hüseyin bir bilgi göndermiş. Biz az evvel dedik ya, kabinedeki çok aşırı sağcı bakanlar, işte Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir gibi isimler karşı çıkıyorlar demişti Mete'de. Diyor ki Ben Gvir'in bir açıklaması var. Anlaşmaya karşı oy kullanacağız diyor. Yani kabinede herhalde şu an mevcutta anlaşmaya karşı oy kullanacağız diyor. Başbakan bana, yani Netanyahu bana dedi ki Hamas'ı dağıtacağız. Bu konuda söz verdi. Bu olmayacak mı? O zaman hükümeti dağıtacağız.